1, başla. Yarışmamız başlamıştır. Süremiz 10 dakika. 10 dakikada 140'ı geç, çeyrek altını kazan. Geçemediğin takdirde yediğin kadarını öde. Herkesi bekleriz. Soğukkanlı olmak çok önemli. Akışkan olmak çok önemli. Yarışmamız yıl boyu geçerlidir. Kendine güvenen herkes yarışmamıza katılabilir. Abi herkes yarışmacı olamaz. Yarışmacı doğar. Zaten yarışmacı doğanlar da kendini zaten yarışta belli ettiriyor. Sakin olmak, soğukkanlı olmak çok önemli yarışmada.
Ne abi?
Hem akışkan olup hem kaçabildiğin zaman kazanmamak için hiçbir sebep yok.
Size yapmam dedi. Adam biraz genç çocukları size yapmam dedi.
Ankara'ya göndereceğiz çeyreği. Özgür kardeşim denize girmişti. Acıkmıştı zaten.
Buna bir işaret veriyor mu?
Duman altı bırakılmak istiyor. Şu an 2 dakikayı geçtik. Neredeyse 3. dakikaya gireceğiz. 50 tane bitmek üzere. Abi bence çok iyi gidiyor.
Yani tıkanmazsa, bu hızla giderse ben kazanacağını düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Özgür sakın bozma kardeşim. Aynen devam et.
İşte bu.
Bak sakın bozma. Tıkanma gibi bir şey yok sende.
Tıkanır mı ya?
Küçücük bir şey. <laughs> Tıkanmaz o.
O Türkiye Kadınlar Midye rekortmenimiz vardı. 1 saat 12 dakikada 286 tane yendi arkadaşlar. 286.
1 saat 12 dakika.
Evet. Ve gerçekten kendisi de zayıf biri. Gazetelere falan da çıktı. Evet. 3 dakikada 50 taneyi bitirdik abi.
Kardeşim çabuk ol. Hadi. Bak. 3'er dakikan var.
Olay bu.
Onun bir tanesi için 3 dakikan var.
Bütün desteklerimiz Özgür kardeşimiz için. Mantığa vurduğun zaman 50 taneyi 3 dakikada yediyse
Yani bitirmesi lazım 9 dakikada.
abi yani yenmeyecek gibi değil de bir şahit oldunuz buna.
Yine 3,5 dakikada iyiydi vallahi, helal olsun. <laughs> Paraları gibi yiyor.
Bütün getirin Özgür kardeşime. Sana midye yedik, yanında bir içecek falan da bekliyoruz. Ver abi.
Özgür hemen içme suyu kardeşim, beklersin.
İçersen bitersin hadi.
Tıkamazsın seni. <laughs>
En son 10 dakikada 155 tane midye yendi.
Özgür hızlanman lazım Özgür.
Özgür hızlan hızlan. Hadi.
Bu sene yarışmaya boğacağım herkesi bu sene. Sıraya böyle sırada tutacağım yemin ederim. Niye biliyor musun? Geçen senenin sonunda başladık biz bu yarışmaya. Bu sene aktif, bu sene aktif. Abi bu yaz gör yani.
Özgür biraz hızlan.
Bir çay da paylaşırız.
5 dakika oldu, çabuk.
Az iç az iç az iç.
Az iç kardeşim. Heh, yeter.
Ya öyle dışarıdan bakıldığı gibi kolay değil. Gerçekten çok zor.
Aynen.
Hızlan hızlan Özgür hızlan.
Yok yok ama
Ama çok hızlı yiyor. Yani böyle devam ederse kesin kazanır.
Abi sağlam yiyor aynen.
vallahi iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor.
Bizim yarışmamızda ben bunları paylaşmıyorum tabii, bu konuşmaları müzik falan kesiyorum ya. Bu yarışmalarda ben bir çeyrek verdiğimde 20 çeyrek kazanıyorum reklamdan.
Yani.
Teşvik ediyorsun ya abi. Yani ben bugün bir çeyrek verdiğimde ben zaten 20 tane kazanıyorum. Kirvem seni de yarın yarıştıracağım en son. <laughs>
Bizim akşam yemek işi iptal.
Ah. Midyelerimiz %100 çiftlik midyesi. Çinko ve demir barındırmaz. Arıtılmış midyedir.
Özgür hadi Özgür.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Dakikayı görebiliyor musun?
Şöyle süreyi de göstereyim. Evet, telefon kapanmış. 35.47.01 abi.
Evet abi.
Şöyle süremiz 6 dakika 20 saniye.
Özgür biraz hızlan kardeşim hadi.
Özgür hızlan hızlan.
3,5 dakikamız kaldı.
Özgür hızlan, bir şey yok. En fazla bu olur kalırsın kardeşim. Seni burada bırakır gideriz.
Yok yok, maşallah maşallah iyi gidiyorsun.
Özgür 3 dakikada şundan yedim mi bitti kardeşim hadi.
Hadi Özgür lan.
Tutma.
Şurada 40 tane var hadi.
Hadi hadi.
40 tane alırsın.
Hadi Özgür 3 dakikan var bak çabuk.
6 dakika 50 saniyede 100 tane midyeyi devirdik. Hayırlısıyla hemen hemen 3 dakikada 40 tane midye yersek çeyrek altını veriyoruz.
Hadi Özgür.
Özgür 3 dakikada yersin.
Özgür hızlı. Tam 3 dakikam var şu an hadi.
3 dakikada yersin Özgür hadi.
Hadi hızlı ol. Tam 3 dakikam var hadi lan.
Alak gidelim.
Hadi. Eskortlar buraya sarılmaz.
Yer la yer.
Gel lan.
Çerez la onun için.
Hadi lan hadi.
Özgür az daha hızlan hadi kardeşim. Çiğnemeden yut. Hiç kafa sallama oğlum, bitecek orası. Akşam seni nereye götüreceğim o şehre kadar?
Hadi sen de Dilber'in sahnesine gideriz kanka.
<laughs> Barış abi kendisi de denedi. 100'den sonra gitmiyor gerçekten.
Abi var ya, ben dedim ki kendim bir ara deneyeyim dedim. Kendim oturdum yarıştım. Gerçekten herkes yarışmacı olamaz mesela. Ben denedim yüzde kaldım. Mesela harbi yarışmacı var. Bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Özgür 2 dakika kaldı la. 30 saniye var. Ya var ya yok orada bak hadi.
Özgür hadi lan. Hadi lan hadi lan Özgür. Hızlan lan.
2 dakikan var.
Özgür hızlı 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 hızlı.
Yoksa gelip destek atacağım şimdi sana.
Hızlı Özgür hızlı hızlı hızlı. 2,5 dakika kaldı. 2,5 dakika kaldı.
Özgürler her zaman hür doğar.
Hızlı hızlı. 2,5 dakika kaldı hızlı.
Hayır oğlum ya. Özgür biraz daha hızlanman lazım. 1,5 dakikan var.
Hadi hadi. 1,5. Oo, 1,5 la. Özgür hızlan hızlan.
Son 1 dakikada bir şey kalmadı hadi la.
Hadi Özgür gözünü seveyim hadi yap şunu.
Son 1 dakika Özgür hadi.
Stres olduğu zaman sindirim yavaşlıyor. Stres yapmadığın zamanlarda iş daha çok böyle.
Oğlum daha 1 dakikan var lan.
Yok yok vallahi yemem.
Oğlum bir dakika var la.
Özgür hayır.
Oğlum bir şey kalmadı la.
Yok var. Yok yok yemem. Tamam tamam.
Oğlum.
Oğlum bir dakika var la.
Oğlum 10 tane kaldı lan. Manyak la.
Yemem. Yok yok. Vallahi yemem.
Aç. Bir tane beni de çağır.
İyi iyi.
Özgür.
Oğlum.
Özgür, bunu kabul edemeyiz ya.
Bak açmıyoruz hadi.
Yani şurada nereden baksan şöyle sayayım 4, 5, 8, 10, 15 tane midye kalmıştı.
Ya bir tane yemiyoruz.
Daha bir dakikası vardı.
Oğlum 15 bir dakikada yerdin la.
Gerçekten ama gerçekten benim gözümde gerçekten ciddi bir yarışmacı.
Bence de çok iyi yarıştı.
Mükemmel yarıştı. Bırakmamızdaki etken tıkandın.
Vallahi yerdin 15 tane abi şuraya.
Şu an tıkandım. Vallahi tıkandım. 140 çok.
2 4 6 8 10 12 14 16 18.
Yok, iki de birden çık abi. 18.
140'tan 18'e çıktığımız zaman kardeşim benim.
122.
Oğlum zaten dünyalar yedin.
Yani 9 dakikada 122 yemiş.
9 dakikada 122 tane midye yedin.
Lan var ya.
Oğlum bir dakika yerdim ben şu an. Yerdim de tıkandım gerçekten.
Vallahi yerdin.
Şu anda çok kötüyüm.
Neyse, kamerayı kapatabilirsin.